Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yağız'la birlikte Minecraft'ta 100 gün geçiriyoruz. Daha fazla böyle <laughs> içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yağız, onu boşuna evcilleştirmeye çalışma ya.
<laughs> Biliyorum.
Kemiği mi yok merak yani.
Ama o iskeletlerin içinden geçeceğim.
Tamam.
100 gün boyunca herhalde iskelet görür mü?
Görürsün görürsün. Tamam hadi. Hemen şuradan böyle bir baltamızı yapalım. Şöyle. Şuradan çabuk. Balta. Kılıç. Şimdi birazcık daha ağaç kazalım. Daha doğrusu kıralım. Tamam. Şimdi kazma yapacağım. Ya sen neredesin?
O ağaç kazanım.
Ya Yağız, bu niye sana sinirli?
Bana mı?
Evet, sinirli bir şey bu.
Bana değil. Ben vurmadım onu.
He, tamam.
Seni kovalıyor.
Gel gel.
<laughs>
Ya bu arada Yağız Titan kameraman oldu. Göster kendini Yağız, kameraya göster. Kameraya göster, kameraya. Neyse, gözükmüyorsun Yağız şu anda kameraya. Ama neyse. Yağız gel bir maden bulak ya.
He biz çok buluruz ya o maden.
Hadi.
Çık git lan, bu benim.
Tamam sayılır.
Merhaba. Hadi seni öldür. Ben gidiyorum. Ne halim varsa gel lan.
Yağız gel ya.
He.
Bu 100 günü beraber geçireceğiz. Gel bir.
Hayır geçirmeyeceğiz. He.
<laughs> Ne yapayım?
Ben suda Yunus balıklarıyla öpüşeceğim.
Yağız sallama ya.
Merhaba. Hadi sana twerk atacağım. Twerk, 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 twerk.
Yağız kameraya twerk atma.
Kameraya değil, köpeğe twerk atıyorum.
Siz görmüyorsunuz arkadaşlar ama Yağız az önce... Lan kim burada?
Bu
Kaç saattir bir iskelet vuruyor diyorum ben de. Oha lan. Şey çıkar mı?
Ne çıktı?
Evet, yay çıktı.
Aa, tamam, güzel.
Bunu kullanabileceğim bir okum da var.
Altın seti çıksaydı keşke. Abi ben şuraya biraz...
Yes. Hadi sana ok atalım. Neredesin?
Yok. Atma oğlum. Atma. Ben Enderman değilim. Anla şunu artık. Ben Ender...
Yanlışlıkla nasıl tutturdum? Lan baltayla taş kazmaya çalışıyorum.
Baltayla taş kazmaya çalışan ilk kişi oldu. Arkadaşlar Yağız.
Ha, hadi kıralım. Hızlı kırıyor he.
Tamam, artık bir demir mi bulsak? Gerçi daha günün birinci günündeyiz.
Lan daha yatağımız bile yok.
O zaman gidip koyun kesek.
Sen kes.
Kasak. Hiç böyle bir yağmacı karakolu falan yok mu ya?
Yok.
Boğulmuş, gel lan buraya. Neyse ben bunlara işi dalamıyorum.
Tamam şu an tam olarak.
Şuradan şöyle toplayalım.
Lan nereye gittin? Lan yanlış yere koydum. Lan nereye gittin? Ben burada inek buldum.
Sen neyinle mutlu ol. Ben şeye gidiyorum.
Ne dedin sen?
İneğinle mutlu ol dedim.
Gel lan buraya.
<laughs> Yes ya. Tamam abi özür dilerim.
Neredesin? Aha adını gördüm. Eğil.
Abi özür dilerim.
Oha kaç metre uzaktasın lan?
Abi özür dilerim.
Neredesin tam?
Abi özür dilerim.
Tam neredesin lan? Ben seni arıyorum sadece.
Oradan azak
Merhaba.
maden bulmaya çalışıyorum.
Bulursan atlamam.
Niye ki?
Ölürüm.
Neyse etrafını genişletirken belki maden bulabilirim.
Bulamazsın. Ha ha.
Niye ki?
Sen o madeninde mutlu ol. Ben üstünü kapatıyorum.
Lan ışık yok. Açsana üstümü.
Tamam.
Tamam.
Tabii inek öldürmeyeyim. İnek diyorum lan. Domuz öldürmeyeceğim. Maden buldum.
Vallahi mi lan?
Sanırım evet. Hiç görmüşüm.
Nereden biliyorsun?
Burada.
Oha. Bu az önce gittiğimiz maden değil mi?
Ne alaka, biz madene mi gittik?
Gerçi aslında maden değil ki orası. Ha yok, madenmiş. Dur Yağız, geliyorum.
Sen inersin ha buraya ilk. Zaten canım az.
Tamam. Ben inerim.
He.
Ben yedek taş buldum ya. Yağız. Çok da taşımız gitmesin.
Ne kadar uzun bir delik kazdığının farkında mısın? Crafting'i mi kullanacaksın çıkmak için?
Ya sen neredesin bu arada?
Konum atamam, görünmüyor konum.
Tamam, neredesin? Dur dur, ismini gördüm.
Tek yapabileceğim şey.
İsmini gördüm, ismini.
Tek yapabileceğim şey.
U. Yaz. Çete U'u yazsana. Çete U'u yaz. Ama W ile çete U'u yaz.
Tamam.
Çete gerçekten U'u yaz. Çete gerçekten U'u mu yazdı?
Evet.
Lan.
Ben çok yavaş bir şekilde indim ama ne kadar yavaş çıkabilirim.
Abi burada demir var lan. Demir buldum.
Yemin et.
Demir buldum.
Isır şimdi onu.
Demiri neden ısırayım?
Bilmem. Dur. Lan dur. Ben demiri alacağım.
Çabuk al çabuk.
Sen çık oradan.
Lütfen bir tane olma, bir tane. İki tane mi? Evet, iki tane. Üç tane mi?
3.
Dört. Yuh! Demir farmımız oldu.
Nerede? 4 çok az. En sonki dünyamızda bildiğin gibi 9 tane çıkmıştı tek bir yerde.
Evet aslında. Doğru aslında. Yazıya ben madenin derinliklerine indim de burada hiçbir şey yok abi.
İn, ben bunları ısıtmak için fırın yapacağım.
Lan yarım kalbim var. Yarım kalbim var yaz.
Sakın ölme.
Zombiler.
<laughs> Zombi köylü öldürdü lan çocuğu.
Geliyorum, dur yaz. Yanına ışınlayabileceğim mi beni?
Işınlayamam. Öyle bir yetkim yok.
En azından adım gözüküyor, eşyalarımı alabilirim.
Tamam, ben şu an 4 tane şeyi ısıtıyorum.
Tamam.
Kalkan kendime mi kullanayım hepsini yoksa bölüşelim mi? 2-2. 2-2 bölüşsek kalkan yapalım ben şahsen. 2-2 bölüşecek miyiz yoksa ben mi kullanayım hepsini kendime?
Bölüşeceğiz abi.
Tamam, ne yapabiliriz? İnme lan oraya, ölürsün.
Var ama eşyalarım var.
Lan yine öleceğim. Tamam bu iki.
Creeper patladı burada.
Benim suçum değil.
Bir daha geliyorum. Bir daha geliyorum.
Ben o zaman benim iki tane var.
Ya sen benim eşyalarımı alabilecek misin?
Gözüne bakmadım. Alamayacağım. Öleceğim yoksa. Ben kalkan yapacağım.
Abi yatağımız yok ya. Ben tahta yapıp üstüne çıkacağım.
Lan beni niye yalnız bırakıyorsun?
Lan zombi ya. Abi kaç tane zombi birden?
Ölme. Ben burada duracağım sabaha kadar.
Abi yarım kalbim var.
Ve gelen şeylere de otomatik vuracağım.
Kaç kaç.
Ve burada kalacağım sabaha kadar. Sen kaç. Ben sabaha kadar buradayım. Kalkanımla da kendimi koruyabilirim.
Lan! Abi vallahi korktum ya.
Ben sadece kendimi koruyorum kalkanımla. Bir elimde taş kılıç var.
Lan!
Kaçıncı ölüşün? Daha birinci günden kaç kere öldüm. Hardcore değildi Allah'tan.
Allah'tan hardcore değil. Yoksa yanmıştık yani.
Çok beceriksizsin bu işte dostum.
Enderman. Enderman.
Bir şey diyeyim mi? Bu kayıt en az 2 saat sürer söyleyeyim mi böyle?
Oha lan 2 saat çekmeyiz herhalde. 2 saat çekmeyiz.
Bilmem. Yarısındaki 50 gün 10. günde bırakır. 20. günü yarın çekeriz herhalde.
Evet herhalde 10 gün 10 gün serimize devam ederiz.
O zaman 10 bölüm olacak lan.
İşte bu serinin 10 bölüm olması lazım. En azından kendimi savunabileceğim bir yayım olsun. Lan! Lan Yağız ya!
Maymun gibi geliyorum gibi. Ben buradayım kardeş.
Bu kayıt kaç dakika sürdü? Bakabiliyor musun?
Bakalım. 11 dakika.
11 dakika mı sürmüş?
Yok 12.
Ha. Abi.
Işık olan yere git bence.
Işık var burada. Lav havuzu.
<laughs> Lan bizim en son dünyada aynı lava havuzu vardı.
Doğru lan.
Arkamdan örümcek geliyor.
Bu kadar salak bir örümcek görmedim. Neden ağacı değil?
12 olmuş dakika.
Ama ne yapıyor?
Bunlar zıplıyor.
Ters dönüyor gibi geliyor bana.
Düş. Düş lava. Lava düş.
Vurarak düşürebilirsin. Ölürsün ki. Yarım kalp vura vura nereye kadar kardeşim? Bir kalbim var lan, vursa ölürsün. Bence vurdurtma.
Lan.
Ormanda yangın çıktı bu arada. Creeper pat.
Creeper lan. Ormanda yangın çıktı, ne alaka?
Çıktı çünkü.
Nasıl çıktı?
Görmedim mi? Arka taraf. Sabah olana kadar burada kalkanımı önüme tutarak kalacağım. Ve kılıcım da elimdeyken.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Sana şu konuda güvenmem gerekiyor.
Ne? Ne? Hangi kılıç?
Yani ben aşağı inerken eşyalarımı alacağım ya. Beni o zaman koruman lazım.
Koruyamam. Sadece önümde durup kalkanı tutabilirim. Kalkanın kırılana kadar. Sonra çıkamayız.
Kalkanı ver o zaman.
Ve ikimiz de ölürüz.
Kalkanı.
Senin yüzünden kalkanım mı gitsin? Veremem kalkanımı.
Niye?
Ölmeden çıkacağından söz verebilirsin belki.
Belki ölmememiz lazım.
Bu arada yanlışlıkla kamerayı salladım da üzgünüm.
Üzgünüz arkadaşlar. Yağız yanlışlıkla kamerayı sallamış.
Kameraya bastım.
Kameraya neden bastın Yağız?
Kameranın durduğu yerin üstüne bastım.
Tamam, bir şey olmaz.
Sabah olsun hadi artık. Gecelerden nefret ediyorum. Özellikle Minecraft'ta. Gerçekten de nefret ediyorum. Ama Minecraft'ta ekstra nefret ediyorum. O seviyeler bana lazım.
Arkadaşlar bu arada 8 gün sonra tatile gidiyoruz. Tatilde de yani videolar devam edecek, onu söyleyeyim. Tatilde video atmaya devam edeceğiz, onu söyleyeyim.
Nereye gideceğimizi de söylesene lan.
Sinop'a gideceğiz. Mert Efe. Buradan Mert Efe'ye selam. Mert şu anda benim videoyu izliyorsan sana selam.
Lan daha videoyu yüklemedik ki. Çektik. Canlı yayın olsa tamam.
Doğru aslında.
Canlı yayında selam verirsin 50 abone olduktan sonra.
Doğru aslında, buradan Mert'e selam falan diyebilirim.
Az önce tavana dokundum niyeyse
Kendisi arkadaşım olur. Biliyor.
Herkes biliyor bunu. Bizim sınıf izliyorsa tabii. Mor koyun mu olur lan?
Bizim sınıf izliyorsa
He, mor sanıyorum ben. Lava düşürme lan.
şunu lava
Patlayabilecek en kötü yaratık. Zaten gerçi Minecraft'ta patlayabilecek başka bir yaratık yok. TNT var. O da yaratık değil.
Lan lava düştüm, lava düştüm, lava düştüm.
Aa, lava düştü lan. Lava koyun düşmedi, sen nasıl düştün? Koyundan işte daha küçük bir beynim var. Aa! Ben kaçaracağım. Ha tamam geliyorum.
Yağız gel gel lan. Videoyu yarıda bırakamazsın.
Bırakabilirim. Benim videom.
Bırakamazsın videoyu yarıda.
Benim videom. Hadi görüşürüz.
Yağız gel ya gel.
Ben su içip geliyorum. Siz yayına devam edin.
Tamam. Arkadaşlar Yağız su içip geliyormuş. O sırada biz kayda devam edeceğiz. Bu 35. ölüşüm olabilir. Lan gitti. Niye hep yanımda mob duruyor? Doğuyor. Neden yani?
Sü.
Ya şu anda kameraya söyledi.
Sü.
Neden yaptığını bilmiyorum.
Bu arada Ronaldo'cular yoruma Ronaldo yazsın, Messi'ciler Messi yazsın. Bu
Icardi'cilerde yoruma Icardi yaz.
Bu arada bu Messi'ci, ben Ronaldo'cu kardeş.
Ben hem Messi'ci hem Icardi'ciyim.
Lan deri setli zombiye mi saldırıyor?
Ne yapabilirim? Belki deri seti düşer diye dedim.
Suya atla, suya zombiler giremez. Ya da girer.
Ama boğulmuşlar girer.
Boğulmuşlar sana geceleri saldırmaz. Ya da saldırır, yanlış dedim. Ben şu an kalkanımla böyle bir... Bence saldır.
Git. Git. Git.
Lan bir kalbim var.
Git.
Vursa ölürsün zaten. Ölmenin... Artık ölsen ne olur zaten. Yani. Sabah olabilir mi artık?
Kayıt 11 galiba, kayıt 15 dakika oldu.
Bakayım. Yok, kayıt 17 dakika olmuş.
25 dakika. He, tamam.
20'de yayın kesilir kardeş.
20'de videoyu kapatacağız.
Kalanı yarın. Yayına devam.
Kalanını yarın çekeceğiz. Lan zombi bug'a girdi.
Aa, zombinin bug'ını gören var mı şu an?
<laughs>
Kendi etrafında dönüyor da.
Zombi şu anda zombi bug'a girdi.
Oo, salak zombi.
Zombi ne yapıyorsun?
Yok lan, zombi değil o.
Boğulmuş işte bu.
Boğulmuş, boğulmuş.
Adam girdapla zombi.
Zombi öldürdü lan. Sabah olabilir mi artık? Ya da vazgeçtim. 25'te bitiyor video.
Evet. 25'te bitecek.
Heh, sabah oluyor sonunda.
Bana mı vuruyor biri? Ha yoksa altın kaskını al onun. O bize çok gerekli. Öldür onu.
Ama benim olur.
O zaten senin.
Çünkü bütün demirler senin. Çünkü bütün demirler sende.
Yani.
Çıkarsa düşerse yani.
He var da geyrem benim de. Tam bir angut olduğum için.
Suda vuramaz. Suda vuramaz.
Vuramaz mı sence? <laughs> Kaçıncı ölüşün acaba?
Versin.
Bu yayında kaçıncı ölüşün? Saygın mı?
Yaz bu yayın değil ama video. Bu yayın değil video.
Ne fark eder? Kaçıncı ölüşün sen onu söyle.
Bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada kanalımız yeni olduğu için lütfen like atın. 50 abonede bir canlı yayın gelecek. Sonunda 50 abone olduk diye.
Sakın hay ben sizin canlı yayınınıza demeyin yoksa telif yedirtirim.
Telif yeriz. Telif yeriz.
Farkındayım. Yemek istemiyorum.
Evet, yemek istemiyoruz.
Lan zaten eski kanalda senin bana çektirdiğim bir video telif yedi.
O yüzden lütfen videoyu beğenin. Evet ama arkadaşlar bu kanalda öyle şeyler yok. Bu kanalda biz bir Minecraft kanalıyız. Ve Minecraft videoları çekeceğiz. Arada sırada başka şeyler de yapabiliriz.
Ben daha önce Minecraft'ı 2 kere bitirdim bu arada. Yalan söylemiyorum. Lan!
Arkadaşlar bu arada anneniz nasıl izin verdi diyebilirsiniz.
Ha.
Annem kendi telefonunuzla yapabilirsiniz dedi, biz de yaptık.
Tamam aldım. Tamam saklanacağım. Bu arada yayın var lan benim.
Yayın mı?
Yayın.
Yay.
Yay.
Tamam.
Bu yayın değil. Bu arada 20 olmuş lan kayıt.
Oo, 5 dakika sonra kapatacağız. Kalan bölümleri de
Yarın öbür gün.
arkadaşlar bu 100 gün serisi sürebilir. Yani 100 bölüm çekebiliriz bunu.
Bayağı bir sürebilir.
Yani 100 bölüm çekebiliriz.
Lan taş kır.
Eğer siz de seviyorsanız yoruma yazmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın.
Sen önce bir odun kır da bir tane. Sonra abone olsun onlar.
Doğru aslında.
Tamam şimdi abone olabilirsiniz.
Evet, abone olabilirsiniz.
He.
Hatta dur ya, buraya bir şey yapacağım.
Hatta buraya bir şey yapacağım birazdan. Bir tek odunum olsun, bir şey yapacağım buraya.
Lan buradan geçmişiz biz. Ne yapacaksın? Ev mi?
Yok, başka bir şey.
Ne? Ne yapacaksın acaba? Çok merak ediyorum kesinlikle. Lan sen neredesin? Önce bana onu söyle. Konum mu? Konum.
Küçük bir yazı yazacağım.
Ne yaz? Ne yazacaksın anladın mı?
Yağız anlamış, bakalım siz anlayacak mısınız? Yanlış yaptım. Ya da yazmayayım ya. Siz ne olduğunu bildiyseniz yoruma yazmayı unutmayın.
Lan koyun. Aha iki tane. Aha yatak. Yatak. Siz yatak için. Aynı yerde.
Yağız, evet arkadaşlar, Yağız koyunlarla yerlice konuştu. Siz yatak için dedi.
Evet koyun ve koyunlar bana az önce küfretti.
<laughs> Ne dediler?
Ha senindir.
Sen koyunca da mı biliyorsun? Sen koyunca da mı biliyorsun?
Evet. Mama. Mama. Gördün. Tamam şaka yaptım. Koyuncam yok.
Biliyorum.
Ama koyunları öldürmeyi, koyunları tek atmayı bilirim. Evet biliyorum. Bunu söylemiştim. Gel buraya o küçük mü büyük. Şu an iki yatak yapabilirim. Şu an koyun katliamı yaptım az önce.
Evet, baksana kaç dakika olmuş?
Katliam.
22 olmuş.
Aha. 3 dakika kaldı lan yayını kapatmamıza.
22. dakika.
Ve daha ilk gün.
Evet, ve daha ilk gün. Arkadaşlar bunun bölüm bölüm sürmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bu videoya 5 like gelirse
5 like da değil lan. 5 like değil.
yeni bölüm çekeceğiz.
5 like. Evet, 5 like. Yeni bir kanal olduğumuz için bu kadar like istiyoruz.
Ama isteyen 10.000 like yapabilir.
Evet, isteyen, isteyen yapsın abi. Biz şu anda sizden sadece 5 like istiyoruz.
Kesin şimdi.
Hatta abone de istemiyorum. Sadece like istiyorum.
Sen ne ballısın lan.
Şaka şaka, abone de istiyorum. Siz anladınız.
Sana yatak yapayım mı?
Siz de A harfinden nedir bu?
Sana da yatak yapayım mı?
Yap. 23. dakika, 2 dakika kaldı.
Bir şey diyeyim mi? Bu video kesin telif yiyecek. Niye bilmiyorum.
Niye?
Ama kesin yiyecek.
Ne alaka ya? Güzel video çektik işte. Bunlar da beğenirse telif yemez.
E var az önce deri bot giydim.
Arkadaşlar yaz bitmeden 100.000 olabilirsek çok sevinirim.
Yurt deri. Biz çok oluruz ya. Yaz bitene kadar 10.000.
Like atarlarsa olur. Abone olurlarsa oluruz.
Lan kim olacak? Böyle videoya ben bile abone olmam lan. Şaka şaka olurum.
Arkadaşlar
Şaka yaptım, olurum.
Yağız'a gücünüzü gösterin ve videomuza abone olun. Arı mı lan bu?
Lan yayında
Yok. Yayında.
az önce yayında arıdan korkuyor.
Yok sinek.
Sinek lan o.
Arı değil ki o. Sinekmiş.
Yayını kapatıyoruz artık. Çünkü 25 oldu.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.